sekiz Ağustos iki bin sekiz.
Evet, Sayın Karaca, şu anda sıcak gelişme olarak da duyuruyoruz. Bir altını çizelim. A B D Başkanı <laughs> yani Karadeniz'de tansiyon düşer mi dediğimiz zaman gelen ki zaten yaptırımları da ilan etmişti. Ee, Kremlin'de e, yok tansiyon düşüyor demek için biraz e, erken, hala yığınakları devam ediyor Amerika'nın demişti. Sonra da malum yeni yaptırım paketi açıklandı. Moskova'da bunun bir karşılığı olacak e, dedi. A B D Başkanı Biden bunun bir karşılığı olacaktan sonra e, <laughs> verilen e, cevap mukabele. Rusya kaynaklı tehdit nedeniyle ulusal acil durum ilan eden başkanlık kararnamesi imzaladı. E, böyle bir gelişme.
Evet, dediğimiz nokta, dediğimiz nokta bu. Yani Biden'ın Obama'dan farkı bu olacak.
Evet.
Şimdi bu, bu süreç bizi çok etkileyecek sanıyorum. Yani gerçekten yani bu konuda belki e, bir e, otuz kırk sayfa çok net rapor yazılabilir. Yani Biden yönetiminin Rusya e, pozisyonu üzerinden Türkiye nasıl kendisine bir dış politika belirleyeceği üzerine gerçekten yazılabilir. E, bizim için e, hani artık e, A'dan ziyade B, C, D, E e, alternatiflerini e, sürekli e, sıcak tutmak gerekiyor. E, şimdi e, tabii şöyle bir şey var. E, bir kere e, tarih boyunca Rusya'nın ilhak edip de geri verdiği bir yer yok Sayın Hanım. O yüzden Kırım konusunu bir kere unutalım. Şimdi Kırım'ı ilhak etmek demek e, Karadeniz filosunu garanti altına almak demek bir kere Sivastopol'daki.
Evet.
E, bu bir. İki, Ukrayna'nın Karadeniz'deki sahip olduğu münhasır ekonomik bölge, e, kıta sahanlığı, tabii ki onun üzerinde hava sahanlığının yarısını elde etmek demek Karadeniz özelinden. Bu da iki. E, Rusya Donbas bölgesinde e, özel bir yapıyı kabul etmekle beraber Kırım'dan kesinlikle taviz vermeyecek. Şimdi Blinken e, daha gelmeden e, hükümete bir açıklama yaptı. Dört tane temel şey söyledi. Bunlardan bir tanesi de ilk hedeflerinin Gürcistan'ı NATO'ya almak olduğunu ifade etti. E, neden Gürcistan diye sorduklarını, çünkü iki bin sekizde üç günde Tiflis'e girdi biliyorsunuz Ruslar.
Tabii, tabii.
Gürcistan'ın NATO'ya üyeliği söz konusu olunca. Neden Gürcistan dendiğinde iki şeyden bahsetti Blinken. Bir, Rusya'nın Orta Doğu'ya e, İran üzerinden açılımını engelleyeceğiz. Dolayısıyla İran'la ilişkisini de keseceğiz. İki, Güney Kafkasya'daki müttefiklerimize gerekli desteği sağlayacağız dedi. Şimdi Güney Kafkasya'daki müttefik Azerbaycan değil.
E, Güney Kafkasya'daki müttefik Ermenistan. Şimdi bu açıdan baktığınız zaman Rusya'nın Gürcistan ve Ukrayna'yı bu uluslararası sistem içerisinde kaybetme lüksü yok. E, ve şunu da hiçbir zaman unutmayın. Çarlık, Sovyetler Birliği ve sonrasında Rusya Federasyonu. Rus devlet yapısının tipik bir özelliği vardır Sayın Hanım. E, Batı tarzı değildir. E, eğer askeri bir müdahale düşünüyorsa bunun için herhangi bir kendi kamuoyunu ikna edecek ya da e, uluslararası kamuoyunu ikna etmek gibi bir e, şeyde bulunmazlar.
Evet.
Doğrudan müdahale ederler. O yüzden e, hani Batılılar da bunun farkında. O yüzden Biden yönetimi o gemileri göndermekten uzak durdu.
Evet.
Çünkü çünkü eğer tansiyonu yukarı çekselerdi e, işgal edilmiş bir Ukrayna ile karşı karşıya kalabilirlerdi.
Evet. Evet.